Ana patladı ya, ödümü kopardı. Bana birazcık yemek verir misin acaba? Ham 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 ham. Ya yavaş ye, yavaş yavaş. Tokadı hak ettin. Arkadaşlar bu videoyu beğenin ve kanala abone olun, tamam mı? Böylece bir sürü videolar gelmeye devam edecek arkadaşlar. Böyle tarz videolar gelmeye devam edecek. Sakın dediklerimi yapmayı unutmayın. Arkadaşlar aynen benim dediği gibi kanala abone olun ve videoya like atın. Böylece daha fazla videolar gelmeye devam edecek. Böyle tarz videolar gelmeye devam edecek. Siz yeter ki abone olun ve like atın. Şimdi videomuza devam edelim. Aqua Park mı vereceksin? He, sanki çok inandım. Oo. Bana bir villa mı vereceksin? Tamam o zaman. Veriyorsan ver.
Evet arkadaşlar, tam olarak video bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, videoya like atın. Görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.